Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Girit taşıyla bıçak bileme yapacağız.
Öncelikle yağımızı sürüyoruz.
Evet.
İnce makine yağı. Hadi bakalım. 20 derecelik bir açıyla bıçağımızı Girit taşında sürüyoruz.
Baba ben de biraz şey yapacağım.
Bu kadarlık şimdilik yeter. Tırnak kontrolü yapalım. Tırnağı tutuyor. Bir de kağıtla deneyelim. Kesip kesmeden git kağıt getir.
Tamam baba. Evet, bıçağı güzel kesiyor.
Dümdüz kesiyor.
Jilet gibi.
Kalyoncu süper. Kapat.